Semih Terzi 15 Temmuz'da neden hedefe konuldu ve öldürüldü? Yazı dizisi Bölüm 3. Irak Bilgileri. Semih Terzi'nin Irak bölgesinde yürütülen faaliyetler ile ilgili muttali olduğu hususlar neler? Semih Terzi özel kuvvetlerde görev yaptığı süre içinde defalarca Irak kuzeyinde PKK terör örgütüne yönelik icra edilen operasyonlarda ve bölgede bulunan Özel Kuvvetler Komutanlığı'na ait Merkez Başkanlığı'nda aktif olarak görev yapmıştır. Bu nedenle hem bölgeyi hem de bölgenin önemli aktörlerini yakından biliyordu. Semih Terzi'nin önceki görevlerinden de istifadeyle ve özellikle 2016 yılında Özel Kuvvetler Tugay Komutanlığı görevi nedeniyle vakıf olduğu bilinen hususlar aşağıda arz edilmiştir. Dışişleri Bakanlığı personelinin Musul Konsolosluğunda rehine olarak tutulduğu dönemde personelin kurtarılması için DEAŞ ile yürütülen fidye pazarlığı ile ilgili gerçekleri, bu kapsamda DEAŞ'e verildiği iddia edilen fidyenin yüzde kaçının hangi kurum görevlisi tarafından kaç adet rezidans almak maksadıyla ve nasıl zimmete geçirildiği, bir söylentiye göre 17, bir söylentiye göre 26 rezidans dairesi almak için kullanıldığı. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Irak kuzeyinde icra ettiği başarılı hava harekatına ket vurulması maksadıyla tezgahlanan Uludere olayının iç yüzünü ve bu hataya hangi kurum personelinin nasıl ve neden sebebiyet verdiği. Uludere benzeri bir olayın meydana gelmesi için bir kurum personelinin kasıtlı olarak verdiği yanlış istihbarata işlem yapılmasına nasıl engel olduğu ve bu kapsamda hangi kurum tarafından ne maksatla hedef alındığı. Zekai Aksakallı'nın Genelkurmay Başkanı Orgeneral Hulusi Akar'ın direktiflerine aykırı olarak hangi siyasetçiye yaranmak maksadıyla hangi emirleri verdiği ve bunların icrasına nasıl engel olduğu. Bir Türkmen atasözü var. Adam gezmez, adı gezer diye. Ki Semih Terzi çok dürüst bir insandır. Hiçbir şekilde arsızlığa, yolsuzluğa bulaşacak bir yapıya sahip değildir. Şimdi Semih Terzi'nin hedef alınmasındaki harici aktörlerden müşahhas bir örnek. Semih Terzi, ÖKİ 2 komutanı olarak Kilis'teyken Silopi'de ÖKİ 1 komutanlığını yürüten Halil Soysal'a yazdığı bir mesaj var. Irak'tan tedarik edilen ve Türkiye'ye gönderilen mühimmatın evsafının uygun olmadığına yönelik 2016 yılı bahar aylarında gönderdiği mesaj. Bu nedir? Özel Kuvvetler Komutanlığı unsurlarınca Irak'tan alınan yaklaşık 16 milyon dolarlık silah ve mühimmat var. Bu hukuki mevzuata aykırı ve yapılan yolsuzluk. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ülke dışında silah ve mühimmat almak gibi bir sorumluluğu, vazifesi yok. Böyle bir yetkisi de yok. Bu yetki yalnızca kanunlar gereği MİT Müsteşarlığına tanınmış bir yetkidir. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin, dolayısıyla özel kuvvetlerin böyle bir yetkisi yoktur. Şimdi hukuki mevzuata aykırı yapılan bu yolsuzluk, Irak'tan Türkiye'ye bu silah ve mühimmatın sokulması ve buradan da Suriye'deki ÖSO gruplarına dağıtılmasında Özel Kuvvetler Komutanlığı birlikleri aktif rol alıyor. Bu kimin emriyle yol alıyor? Zekai Aksakallı'nın emriyle. Neden? Çünkü burada hukuka aykırı çok bariz bir durum söz konusu.
Bir de 16 milyon dolarlık silah ve mühimmat alınıyor. Bu silahların büyük kısmında silah ve mühimmatın evsafına uygun değil. Yani birileri parayı hiç ediyor. Semih Terzi'nin kişiliği, konumu ve icra ettiği görevler gereği Suriye ve Irak ile ilgili ve MİT ile koordine ile yürütülen tüm faaliyetlere muttali olması, milliyetçi, ulusalcı yaklaşımı ve emir komuta dışında hareket etmemesi nedeniyle bu meşhur grup, hizip ve kliğin öfke ve garezini üzerine çekmiştir. Irak'ta harcandı gösterilip Suriye'ye aktarıldığı iddia edilen örtülü ödeneğin ve ne kadarının kimler tarafından zimmetlerine geçirildiği ile hangi örgütlere ne kadarını ve ne maksatla aktarıldığı, DAEŞ'ten alınan petrolün Irak bölgesel yönetimi üzerinden ve burada bulunan hangi meşhur yerel siyasetçi işbirliği ile ve hangi kamu görevlilerinin gayretleri neticesinde ve hangi kamu kurum olanaklarını kullanarak Türkiye'ye ve de ne kadar komisyon karşılığında sokulduğunu ve pazarlığını Semih Terzi çok iyi bilmektedir. Hedefe konulmasının nedeni budur. Mahkemelerde belirtilen ironi ile ifade edilecek olursa, Semih Terzi kendi kabiliyetinin zekatını ortalama bir adama verse, o bile 40 tane zekayı suya götürür, susuz getirir. Seçkin ve kahramanlarla dolu Özel Kuvvetler Komutanlığı'nı ve Seferberlik Bölge Teşkilatlanmalarını kendi ve gizli gruplarının emelleri ve çıkarları için kullanmaktan imtina etmeyenlere karşı birliğin demokratik bir hukuk ülkesinin seçkin ve özel birliği haline getirilmesi için cansiperhane görev yapmış ve bu uğurda çaba sarf etmiş askerler tasfiye edildi. Ülkenin yetişmiş, vatansever ve erdemli askerleri şahsi ve maddi menfaatleri için her türlü kılığa girecek kişilere yem edildi.